Yunus Ed'in katkılarıyla Sanata Dair programı başlıyor.
Uludağ TV ekranlarından mutlu hafta sonları. Yağmurlu bir güne uyandık. Bu yağmurlu günlerde en sevdiğim şey Bursa sokaklarında gezmek, eski tarihi binaların dokusunu görmek, onlara dokunmak, içinde olmak. Bugün çok güzel bir konuğumuz ve yerimiz var. Bursa'nın özellikle Setbaşı'nın çok nadide yerlerinden bir tanesi. Çağlayan Konağı'nın işletmecisi Sayın Hakkı Bey bizimle. Hoş geldiniz Hakkı Bey.
Hoş bulduk efendim, sağ olun.
Biraz kendinizden ve konağımızdan bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben Hakkı Çelik, kendim milli sporcuyum. Uluslararası milli hakemim. Önce onu vurgulayayım.
Hı hı.
Yıllarca da Bursa'da sporcu kimliğimle tanındım.
Evet, sizi öyle tanıyor Bursalılar.
Bursa Body diye bir spor merkezim vardı. Onu yaklaşık 35 sene o spor merkezimizi işlettik. Şu anda da kısmet Çağlayan Konağı işletiyorum. Gün diye bir kardeşimiz var, doktor mimar Gün'le beraber. Efendim konağımız 140, takriben 140 yaşında. Konağımız rahmetli Atatürk'ümüz Bursa'nın kurtuluşunda büyük başarılar elde eden Şükrü Nail Paşa'ya hayatta olduğu müddetçe oturmak kaydıyla hediye ediyor. Şükrü Nail Paşa bir 30 sene yakın oturduktan sonra buradan göçüp gidince burasını devlet tabii savaştan yeni çıkmış satışa çıkarıyor. Ve bir Türk avukat satın alıyor burayı. O belli bir zaman oturduktan sonra İsmail Hakkı Bey diye cennet mekan yakın zamanda rahmetle gitti.
Allah rahmet eylesin.
<clears throat> Amin. Diye bir şahıstan, muhterem bir şahıstan kiraladım. İsmail Hakkı Bey'den benim resmiyetli ismim İbrahim Hakkı Bey'e geçti diyelim. Yaklaşık 2 senedir, hemen hemen 2 sene oldu işletmekteyiz konağımızı. İnsanlar teveccühleri oluştu. Çok güzel gelişmeler oldu. Şu an sade kafenin yanında sanatsal faaliyetlerimiz de var.
Hı hı.
Türk halk müziği, Türk sanat müziği, hat sanatları. Ciddi manada bir şeyler yapma gayreti içerisindeyiz. Yani şükürler olsun gayet iyiye de gidiyor.
Kısaca böyle tanıtmış olayım.
Şimdi 140 yıllık bir konağı almak, işletmek büyük bir sorumluluk aynı zamanda.
Evet, evet.
Set başında çünkü bu tür bir yapıda hemen hemen yok denilecek kadar özel işletmede olan bir yer yok.
Yok, doğru. Bursa'da 3-4 tane yerden bir tanesi.
Bunun ağırlığını nasıl hissettiniz? Neler kattı size ya da neler getirdi, eksiltti?
Tabii o tarihi dokusu, tarihi güzelliği o zorlukları aşmasına tabii ki aşmamızda yardımcı oldu. Çok güzel bir yer, kıyamadım ve hakikaten maddi manevi de bedel ödedik ama hiç önemli değil.
Kıyılacak gibi de değil ama.
Bu hale gelmesi insanların teveccühü tabii bizi gururlandırıyor. O da beni mutlu ediyor ayrıca. Böyle bir konakta olsa Allah'ın izniyle girip yapıp çıkabilecek güçteyiz.
Harika bir konak.
Evet.
Set başında mutlaka gidin, görün, bir ziyaret edin deriz. Çaylarını için, müziklerini dinleyin deriz.
Evet. Evet.
DS'nin yanında Atatürk İlköğretim Okulu'na çıkarken solda olan bir konak.
Devlet, doğru, solda. Evet. Evet.
Gerçekten çok çok özel bir yer. İç dekorasyonu da ona göre yapmışsınız.
Ona göre yaptık. Evet, doğru.
Evet.
Doğru. Formata uygun bir şekilde.
O
Zaten bu tür yapılar malum Anıtlar Kurumu'na tescilli yapılar. Yani kişi kendi görüşüne göre, kendi hevesine göre bir şey yapamaz. Hep projeyle yürüdük. Doğrusu da bu.
Hı hı.
Projenin müsaade ettiği ölçüde oraya dekor yaptık. Ona göre hazırlığımızı yaptık. Ve öyle olması da tabii tarihi dokuyu korumamızda daha çok etkin oldu. O manada daha güzel oldu. İnsanlar daha çok tercih eder oldular tabii o tarihi dokudan dolayı. Böyle kısaca.
Bu arada kafe kısmınızda bir de yemek bölümünüz de var.
Evet.
Tabii dokusuna uygun bir yemek mutlaka menünüz olacaktır. Bununla ilgili çalışmalarınızda
Tabii tabii. Yakın zamanda dediğimiz gibi Osmanlı mutfağına ilgili çok ciddi şeyler koyacağız oraya.
menüleriniz.
Tatlılarını tabii olacak, yemeklerimiz olacak. Ayrıca binanın arka tarafında 1000 metrekare yakın bir bahçemiz var. Oraya güzel bir kara fırın da kurdurdum. Orada pizza, ekmek, sabah kahvaltısı başlayacak yakın zamanda inşallah yılbaşından sonra. Bakalım ciddi ciddi faaliyet içerisindeyiz. Allah kısmet ederse inşallah, inşallah.
Hayırlı olsun şimdiden. Konak 140 yaşında dedik. 150. doğum gününü de inşallah sizle kutlarlar.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Bununla ilgili bir projeniz var mı? Yapmayı planladıklarınız nelerdir?
Vallahi <clears throat> tabii dedim ya önce bir burası bu tür yerlerin bazı handikapları da şu. Tabii bina eski bina olması hasebiyle hemen hemen 6 ayda bir 8 ayda mutlaka bir el değmesi lazım yani.
Evet.
O bağlamda nazik yerler diyeyim. Şu arka tarafta işte ciddi yaza hazırlık da şimdiden başladık. Bahçe düzenlememiz başladı. İşte arka tarafta yan binayı da kiraladık, dahil ettik oraya. Orada işte yeniden cam balkonlar falan böyle insanların daha rahatça oturup da dereyi seyredebilecek mekanlar oluşturma gayreti içerisindeyiz. İşte menüler oturtmaya gayret ediyoruz. Menülerimiz oturması için mücadele ediyoruz. Kadromuzun tabii yeni açılmış olmamız hasebiyle malum bu tür iş yerlerinde eleman çok önemli. Dolayısıyla bu eleman eksikliğini giderme gayreti içerisindeyiz. Daha doğrusu kaliteli elemanla yürümek istiyoruz.
Nitelikli, evet.
Çünkü yerimiz nazik, güzel bir yer. Dolayısıyla tarihi dokusundan dolayı Yurt içine ve yurt dışından da gezmeye geliyorlar. Mahcubiyet yaşamamak adına elimizden geldiği kadar tedbirli olmaya gayret ediyoruz.
Bursa'da rekabet büyük.
Maalesef.
<laughs> Sizin de çok özel bir yeriniz var.
Tabii. Evet, evet.
Bunun artıları ve eksileri nelerdir size göre?
Tabii artıları mutlaka en azından tarihi dokusu.
Bir kere çok gösterişli bir konak.
Çok gösteriş. Gerçekten öyle. Gelip hani resim çekiliyor, videolar çekiliyor. Ondan sonra onlar kendi sosyal medyalarında yayınlıyorlar. Tabii o da bizim için hem güzel bir reklam hem de gurur verici bir tablo oluşturmuş oluyor.
Evet.
Çok mutluyuz. İnsanların teveccühü, insanların gelip burayı görmeleri, bize teşekkür etmeleri. Burası bir 10 yıl metruk kalmıştı. Dolayısıyla malum metruk kalan yerlerde bari art niyetli insanlar gelip buraya talan etmişlerdi. Şükür orayı işte bu şekilde canlı hale getirmek de bizi gerçekten mutlu etti, gururlandırdı.
Konağın içinin görüntüleri de çok güzel, dışı da çok güzel.
Evet.
Rejiden rica edelim, görüntüleri de alabiliyorsak, verebiliyorsak ekranlara onları da verelim.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki mutlu olurum.
Bu arada biz de konuşmamıza devam edelim.
Tabii.
Kına, söz, düğün gibi böyle çok güzel organizasyonlarınız da var sizin.
Tabii, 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 tabii.
Bütün Bursalıların mutlu günleri sizde geçiriyor gibi.
Gerçekten öyle. Davet usulü tabii. Şu anda ciddi manada da bir talep var. Toplantılarımız oluyor işte. Kına, nişan. Arka tarafta bahçemiz kısmetse dedim ya, yazı hazırlayacağız. Daha büyük şekilde belki toplantılara dair sahipliği yapmış olacağız. Bursa'nın bu tür yerlere çok ihtiyacı var. Bursa'mız gittikçe büyüyor. Gerçekten büyük bir metropol oldu. Daha da büyük büyüyeceği de malum. Dolayısıyla bu tür yerlerin devlet desteğiyle ele alınması, hakikaten birilerinin öncülük etmesi lazım diye düşünüyorum. Onlardan bir tanesi de bizdik. O manada gerçekten gurur duyuyorum. İyi ki Yaradan bize nasip etmiş, bizim elimizdeymiş, bizim dokunuşumuzla bu hale gelmiş. İnsanların hani takdiri, teveccühü beni gerçekten mutlu kılıyor. Ben de gerçekten çok mutlu oluyorum. Yani ödemiş olduğumuz bedeller gözümde benim bir an sıfıra iniyor tabii.
Yani gerçekten iyi bir hale getirdiniz o konağı.
Çünkü görünce tabii, tabii. Evet, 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 evet.
Ben eski bir Bursalı olarak, o çevrede yaşayan birisi olarak her halini biliyorum.
Ki biliyordunuz o şeyini. Tabii, tabii.
O zor günlerini de biliyorum konağın, metruk günlerini de biliyorum.
Evet, evet, evet. Sağ olun. Evet.
Sizinle beraber çok güzel bir hareketlendi, canlandı.
Teşekkür ederim. Öyle oldu gerçekten.
Bir de bu tür yapıların kalabilmesi, ayakta kalması, aynı düzeni devam ettirebilmesi, daha nitelikli hale gelebilmesi için de sizin gibi yatırımcılara ihtiyaç var. Yıldırım bölgesi bu konuda maalesef çok yeterli çalışamadı belki de ama siz set başında çok güzel bir işletmeye sahiplik ettiniz. Böyle yıllarınızda götürün, diyorum ya 150 yaşında sizinle kutlasın konağımız diye dua ediyoruz biz de.
Evet. İnşallah. İnanıyorum tabii. Ya Yıldırım bölgesinde de güzel yerler <clears throat> açılmaya başlandı. Biraz da tabii
Yok yok, bu tür eski yapıları çok muhafaza edemedi Yıldırım bölgesi.
tabii tabii. Eyvallah. Biraz da bizde de şöyle bizden de kaynaklanan şeyler. Mesela bu arz talep meselesi. Şimdi ben buraya arz etmeseydim kolay kolay talep olmadı. Ben istedim, ben düşündüm. Hani hakikaten bir şekilde mücadele ettik ve oluştu.
Hı hı.
Dolayısıyla devlette bazı şeyler var. Onu ben de tam bilmiyorum. Aslında bu işin danışmanları var. Danışmanlar yönlendiriyor.
Güzel krediler veriliyor. Güzel yatırımcılara yollar gösteriliyor. Şimdi kısmetse işte bundan ben de arayış içerisindeyim. Devlet öncülüğünde olursa tabii insanlar daha bir kısa zamanda bu tür yerlerde faaliyet gösterir, daha çok başarılılar diye düşünüyorum.
Evet. Size buraya işletmeye götüren sebep neydi? Motive eden konu neydi?
Bir dediğim ya, ben yapı olarak böyle tarihi misyon olan yerleri çok seviyorum. Bir de oranın müthiş bir enerjisi var. Gerçekten ben oraya ilk girdiğimde büyülendim. Yani müthiş, bunu gelenler de söylüyorlar. İnanıyorum ki orada daha çok mutluluklar yaşanmış, güzel şeyler yaşanmış ki o yapıya sirayet etmiş o mutluluk.
Kesinlikle.
O vesileyle kısmetli oldu tabii. Mal sahipleri de benim dostlarımdı sağ olsunlar. Bunlar buradan Nezih Beylere, Kemal Beylere de selamlar olsun. Onların da tercih oldu. Hakkı'cığım sen burayı kalkındırırsın, sen yaparsın dediler. Eyvallah dedik ve el attık. Ve hakikaten de Yaradan da yardımcı oldu. Şu anda şükür gayet iyiye gidiyor. İyi bir mihvaldeyiz şu anda.
Daha güzel gitsin. Muhteşem bir konak ve siz o muhteşem konakta aynı zamanda sanatsal etkinlikleriniz de var.
Teşekkür ederim. Evet, evet.
Müzik çalışmalarınız var, sergileriniz var.
Evet, evet, evet.
Haftada belirli günlerde herhalde etkinlikleriniz, fasıllarınız mı var?
Tabii, haftanın tabii.
Birazcık da onlardan bahsedelim mi?
Fasıllarımız var, tabii. Şu an 6 tane koromuz var. 3 Türk halk müziği, 3 tane de Türk sanat müziği koromuz. Hem orada sanat icra ediyorlar, hem orada özel dersler veriliyor tabii. Bunun haricinde de işte salı, çarşamba günleri, salı günü sanat müziği, çarşamba günü halk müziği olmak üzere bir fasıl oluşturalım dedik. İnsanların da teveccühü bu doğrultuda. Ben de biraz ucundan kıyısından müziğin içerisindeyim. Sağ olsun. Birazdan da zaten arkadaşlarımla da sohbet edeceksiniz.
Hı hı.
Dostlarla karar aldık. Haftanın iki günü dolu dolu orada kısmetse müzik çalışmalarına ayırdık.
Sanat müziği mi, halk müziği mi?
Salı günleri sanat, çarşamba günleri halk müziği olacak.
Herkese açık mı?
Tabii herkese açık. Tabii ki, tabii ki, tabii, tabii ki.
Buradan herkese de söyleyelim. Konuya ilgisi olan herkesi de bekliyoruz diyelim.
Evet. Tabii ki, hay hay, tabii ki.
Bir gitsinler, dinlesinler, konuklarınız olsunlar.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki.
Bitmedi programımız. Şimdi arkadaşlarımızla, sanatçı arkadaşlarımızla tekrar stüdyoya alalım.
Hay hay.
Onlarla da birazcık müzik yapalım.
Hay hay, hay hay. Mutlu olurum.
Konağın ruhunu birazcık da olsa buraya doğru taşımaya çalışalım.
Hay hay.
Sonrasında yine devam edeceğiz sizinle.
Tabii Özge kardeşim ve Mustafa kardeşim, onlar da gerçekten sanatların zirvesinde olan iki kardeşimizdir. Ne mutlu. Tabii ki.
Şimdi onları alıyoruz konuğumuz olarak.
Tabii ki. Buyurun, buyurun.
Uludağ TV ekranlarından yine sizlerle beraberiz. Şimdi bir müzikli dakikalarımız var. Hoş geldin Mustafa Bey.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hakkı Bey, sizinle devam edeceğiz bu bölümü yine. Sizinden bir parça istediler.
Aa,
Öyle bir istek geldi. Bu bölümde de neyi söylüyoruz, ne de beraberiz?
teşekkür ederim. Sanatçı kardeşlerimizin yanında da okumak bir hayli zor olacak ama
Ama demek ki çok iyisiniz. Böyle bir istek geldiğine göre.
Teşekkür ederim efendim. Bir Erzurum türküsü yapalım o zaman. Tutan yar elinden tutan, çıkan dağlara dağlara, olan bir yar eli bülbül, inen bağlara bağlara.
Tamam. Hadi bakalım.
<clears throat> Tutam yar elinden tutam, çıkan dağlara dağlara. Olan bir yar eli bülbül, inen bağlara bağlara. Ağam hey, şahım hey, eyvah hey. Ağam hey, şahım hey, eyvah hey. Emrah der ki bugünümdür, arşa çıkan tütünümdür. Yâre gidecek günümdür, Düşem yollara, yollara. Ağam hey, şahım hey, eyvah hey. Ağam hey, şahım hey, eyvah hey, eyvah hey.
Yüreğinize sağlık, ağzınıza sağlık, emeğinize sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, size sağlık, elinize, gönlünüze sağlık Mustafa'cığım.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Şimdi kısa bir ara veriyoruz.
Peki.
Özgecan Hanım'la beraber devam ediyoruz programımıza.
Hay hay, hay hay. Peki, ben sizinle baş başa
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet, güzel bir dinletiden sonra tekrar bir aradayız. Özgecan Hanım ve Mustafa Bey ile beraberiz.
Merhaba.
Hoş geldiniz Özgecan Hanım siz de.
Hoş bulduk, merhabalar.
Az evvel size de soramadım. Önce sizler kendilerinizi bir tanıtır mısınız?
Ben Özge Özpozan, Türk Halk Müziği icracısıyım ve şan hocasıyım. Sivaslıyım. Herkese teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz burada olduğunuz için.
Evet, ben Mustafa Tepe, bir halk müziği icracısıyım. Enstrüman çalıyorum. Haricinde sunucuyum.
Harika. Sizlerle program yapmaktan çok da keyif alıyorum. Bugün neler söyleyeceğiz şimdi bizi dinleyenlere?
Bugün
Konağın havasına uygun bir şeyler mi?
Tabii.
Yoksa böyle gündemde olan güzel.
yok, kültürümüzü yaşatıyoruz. Biz yaşatmaya çalışıyoruz. Onun için de türkülerimizle devam edeceğiz.
Tamam. Herkesin bildiği, eşlik edeceği bir şeyler herhalde.
Evet.
Evet.
Öncelikle bir konudan bahsetmek istiyorum.
Buyurun.
Bursa'da bir koro kurduk. Çağlayan Konak'ta.
Hı hı.
İçimizdeki Sesler Topluluğu. Daha koroda olamadık. Ufak bir topluluğuz ama büyüyeceğiz hepimiz birlikte. Kültürümüzü yaşatacağız. Teşekkür ederim. Bu kadar.
Yolunuz açık olsun, güzelliklerle dolu olsun. Dinliyoruz.
Evet.
Evet. Yenice yolları yapalım Mustafa Bey.
Tamam.
Yenice yolları bükülür gider. Yenice yolları bükülür gider. Zülüf gerdana dökülür gider. Zülüf gerdana dökülür gider. Yiğidin sevdiği güzel olursa, yiğidin sevdiği güzel olursa, ömrü ardı sıra sökülür gider. Ömrü ardı sıra sökülür gider. Kırmızı gül olsan har olamazsın. Kırmızı gül olsan har olamazsın. Azrail olsan da can alamazsın. Azrail olsan da can alamazsın. Dünyayı kalbura koysan elesen, dünyayı kalbura koysan elesen, sen de benim gibi yar bulamazsın. Sen de benim gibi yar bulamazsın.
Evet.
Teşekkürler.
Birinci yaptı güzel bir türkü.
Biz teşekkür ediyoruz.
Haftada kaç gün dersleriniz var?
Haftada 3 gün dersimiz var. Aynı zamanda Millet Mahallesi'nde Muşluların derneği var. Biz orada da koro kurduk. Orada da bir koro çalıştırıyoruz. Her şey.
Siz sürekli gittiğiniz yerlerde bir koro kuruyorsunuz ve çalışıyorsunuz.
Evet, <laughs>
Peki. Kolay.
Seviyorum türküleri. Kültürümüzü çok seviyorum. Gençlere de tavsiye ediyorum. Lütfen bir enstrüman çalın, bir türkü söyleyin lütfen.
Evet, herkes bir müzikle uğraşsın.
Rica ediyorum sizden.
Evet, aynı zamanda her çarşamba günleri Çağlayan Konak'ta halk müziği gecesi yapacağız.
Hı hı.
Halk müziğine gönül verenleri ve sevenleri de bekliyoruz.
Öyleyse herkesi Çağlayan Konağa bekliyoruz çarşamba.
Evet. Bekliyoruz tabii ki.
Şimdi atamızı analım.
Bir parça daha. Evet.
Evet.
Bir güzel bir deniz üstü köpürür diyelim.
Atatürk'ün çok sevdiği
Evet.
Aa, evet, harika.
türkülerden Deniz Üstü Köpürür yapıyoruz.
Tamam. Dinleyelim sizden.
Deniz üstü köpürür, hey canım rinanay rina rinanay. Kayığa da binsem götürür, hey canım hey. Kayığa da binsem götürür, hey canım hey. Benim de şu cihana gelişim, hey canım rinanay rina rinanay. Bir güzelden ötürü, hey canım hey. Bir güzelden ötürü, hey canım hey. Deniz üstü yelkenden, hey canım rinanay rina rinanay. Ecel geldi erkenden, hey canım hey. Ecel geldi erkenden, hey canım hey. Benim de bu cihandan gidişim, hey canım, rinanay rina rinanay. Memleket sevdasından, hey canım hey. Memleket sevdasından, hey canım hey.
Çok teşekkürler. Çok keyifliydi benim için. Sizler için de öyledir.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Bizi davet ettiniz.
Sizler de iyi ki geldiniz.
Hepinize, bütün ekibinize teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz.
Uludağ TV'ye teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
<laughs> İyi ki bu güzel dakikaları yaşattınız bizlere.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ettik.
Şimdi sizi bir stüdyo dışına alalım.
Tamam.
Programın kalanını Hakkı Bey'le devam edip ondan sonra programı kapatalım.
Tamam.
Evet, atamızın sevdiği bir türküyle finallendirdik. Şimdi tekrar beraberiz. Konakla ilgili söylemek istedikleriniz nelerdir? Çok keyifli müziklerimiz var. Evet, onları da dinledik.
Evet, gerçekten dinledik. Çok da başarılıydı kardeşlerim. Özge ve Mustafa kardeşim. Aynı zamanda Perşembe günleri de orada İçimizdeki Sesler diye bir müzik topluluğu var. Orada da koroları var.
Hı hı.
Ayrıca da buradan Bursa hemşehrilerimize duyurulur. Katılmak isteyenler tabii Perşembe günleri tabii ki.
Katılmak isteyenler gelebiliyorlar.
Efendim dediğim gibi işte sadece kafe olmasının dışında bir şeyler arzu ettim. Ben de yıllardır sanatın içerisindeyim.
Resim sergileriniz var.
Resim sergilerimiz var, tabii müzik var.
Müzik yapıyorsunuz.
Tabii tabii.
Büyük bir bahçeniz var. Organizasyonlar için oldukça uygun.
Organizasyonlar için elimizden geldiği kadarıyla katkı sunmaya çalışanlar.
Mini defileler için ben kendime ve arkadaşlarıma söylüyorum burada.
Evet, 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 tabii ki, tabii ki, tabii ki. Ya sonuçta Bursa'nın nadide mekanlarından bir tanesi. İşte Bursalıların hizmetini açmış bulunmaktayız. İnşallah talebe göre tabii ki orada cevap verme gayreti içerisindeyiz. Yeter ki talep gelsin.
Yeni konseptler çıkacaktır mutlaka.
Tabii, tabii Allah kısmet derse yeni konseptlerimiz olacak tabii. Bu zamanla yeni iş yeri olduğu için bazen de zaman seni yönlendiriyor. Biz zaman malum yönlendiremeyeceğimize göre zaman içerisinde daha çok oturacağını, daha çok tabii katkı sunup da bir yer getireceğimize inanıyorum.
Hı hı.
Zaten şu anda bayağı ciddi manada tutuldu. Daha çok da reklam da yapmadık. Dedim ya, kadro oluşumunun yavaş yavaş hazırlığı içerisindeyim.
En iyi reklam müşteridir zaten. Gerek de yok.
Evet, bence de öyle oldu zaten.
Hiç gerek yok.
Gerçekten öyle oldu. Şu anda çok da keyifli ilerliyor yani. Bu da beni tabii çok mutlu ediyor.
Gururlandırıyor aynı zamanda. Ne mutlu bana ki Rabbim bana böyle bir nasip etmiş. Benim katkımla, benim ve Gün Bey katkısıyla burası el almış yürüyor şu anda.
Ben Setbaşı'nın göz bebeği olacağına inanıyorum.
Teşekkür ederim.
Çünkü gerçekten çok güzel bir konak.
Çok teşekkür ederim.
Siz ona yakışır bir şekilde işletmecilik yaptınız.
Teşekkür. Siz de güzel baktınız, güzel görüyorsunuz. Teşekkür ederim.
Yok, güzel olan güzel görünüyor, kötü olanı kötü görüyor insan ama gerçekten çok güzel bir konak ve güzel dokunuşlarınız oldu.
Teşekkür ederim. Eyvallah. Evet, evet, evet. Evet, teşekkür ederim. Evet, evet, evet.
Güzel bir yer, güzel bir buluşma noktası oldu herkes için.
Evet. Evet, evet, evet.
Yolunuz açık olsun diyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Ayrıca da burada emeği geçen kamera dışındaki arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Size de teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
İyi ki varsınız, iyi ki böyle bir şeye teşebbüs etmişsiniz. İyi ki beraber burada program yapma şansına sahip olmuşuz. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Biz de teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Bir programımızın daha sonuna geldik. Setbaşı'nın göz bebeği, Setbaşı'nın tam merkezinde bu konağı mutlaka görün diyoruz. Orada bir çay için, enfes manzarasına bakın, güzel müziklerini dinleyin, güzel dostluklar kurun, güzel insanlarla bir arada olun.
Hay hay, tabii, tabii, tabii. Teşekkür ederim.
Bizimle kalın, bizde kalın, mutlu kalın.
Yunus Et sundu.